Ve Heerenveen'le Trabzonspor arasındaki ciddi hazırlık karşılaşması başladı. İşte Hugo Bross. Belçika'da dört kez yılın teknik adamı seçilen Hugo Bross. Pasta isabet var. Green Time. Green Time sert bir top attı. Güzel bir gol geldi. bir sıfır öne geçiyor Heerenveen. Heerenveen'i bir sıfır öne geçirdi. Elm attı golü. Barış'ın olduğu yere. Kontrolü iyi. İyi de kurtardı kendisinden. Rakibin özür dilediği bir pozisyonu vardı. Ayağı fazla kattı. Gökhan. Offside yok. Kaleciyle karşı karşıya. Alanzinho geldi. Gökhan. Alanzinho ve bir bir. yirminci dakika. İşte Gökhan böyle taşıdı. Hareketi çok güzel. Breuer yerde, Beerens. Arka tarafa doğru Henrik öne çıktı. Arka tarafta kendisini unutturdu. Simon iki bir. Adam paylaşımındaki hata pahalıya mal oldu. Hemen ters tarafa döndü. İyi de yaptı. Selçuk orada. Selçuk pası Egemen ama Giray kaçırmıyor. iki iki. Selçuk'un pasını unutmamak gerekiyor. İkinci kırk beş dakika başladı ilk yarıda. iki ikilik beraberlik var. Barış Memiş. Ve nefis bir vuruş. Steppe çıkardı. Tayfun'dan uzun pas düşüncesi. Başarı var. Gökhan. Gökhan zamanla çıktı kaleci. Kale boş. Gökhan. Bir faul beklentisi vardı. Oyun devam etti. Gökhan kaleye paralel. Gökhan. Selçuk vurdu. Nefis bir vuruş, direkten döndü. Harika bir vuruş Selçuk'tan. Müdahale taç. Ve doksan dakika tamamlanıyor. Heerenveen iki, Trabzonspor iki.